Selam dostlar, ben Zeki. Şu anda beni seyrediyorsanız muhtemelen YouTube kanalımdasınız. O zaman hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında tavuk şiş yapacağız. İsterseniz şu anda tavukları yapmaya başlayalım. Çekime erken başladım çünkü tavuklar yaklaşık 2-3 saat buzdolabında bekleteceğim marine ettikten sonra. İsterseniz fırında tavuğumuzun ilk aşaması olan tavuklarımızı hazırlayıp dolaba koyarak işlemimize, iftar menümüze başlayalım.
Premiumbeat.com.
Arkadaşlar burada önce tavuğumuzu kuşbaşı yapacağım. Şişleri dizmek için.
Premiumbeat.com.
Bütün bir fileto kullanıyorum. Parçaların büyüklükleri çok önemli değil. Göz kararı hazırlayabilirsiniz.
Premiumbeat.com.
Ben burada tavuk parçalarını müsaadenizle bölerim yıkayayım. Tavuklarımı çok küçük dilimlemiyorum. Sulu kalmasını istiyorum. Çok fırında kurumasını istemiyorum. Tavuklarımızı bir kaba koyduktan sonra üzerine yaklaşık 3 kaşık yoğurt, yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ ve baharatlarımız arkadaşlar. Karabiberimiz,
Premiumbeat.com.
pul biberimiz, nane, kekik, bu da yaklaşık bir tatlı kaşığı, kimyon ve tuz arkadaşlar. Ben normalde yemeklerimi hazırlarken baharatları ya da ölçüleri işte şu kadar bu kadar değil, tahmini size aydınlatmak için söylüyorum. Kendim göz kararı yaparım ve tuzumuzu ilave ediyorum. Ve tavuğumuzu karıştırmaya başlıyorum.
Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, tavuğumuzu karıştırdım. Marine ettim etimizi. Şimdi bunu kapağını kapatıp zamanımıza göre normalde en az yani bence en az 2 saat marine olması gerekiyor. Dolapta kalması gerekiyor. Süreniz varsa bunu uzatabilirsiniz. Ben yemeğimizin şişe dizilme aşamasında tekrar beraber olacağız. Şimdi dolaba atıyorum. <clears throat> Bu arada arkadaşlar malzeme listesini sayarken unuttum. Şişlere dizerken bunun yanına domates ve biber koyacağım. Güzel afiyetli bir iftar menüsü yapacağız. Şimdi bunu dolaba koyuyorum. Bir iki saat sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet, tavuğumuzu dolaptan çıkardık. Marina işlemimizi tamamladık. Tavuğumuz burada. Şimdi tavukları şişlere dizeceğiz. Şişlere dizerken de önce biber, domates ve tavukla beraber dizeceğim. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisi var. Buna hazırladıktan sonra fırına vereceğim.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.